Sizlerle birlikte Agario oynuyoruz. Evet, adımızı yazdık. Sen nereden çıkıyorsun bir çık. Daha yeni video çekiyordum, bilgisayar bozuldu. Yeniden başlattım, neyse ki açıldı hemen. Adamın adı, birinci adamın adı Vip oldu, Rip. Ne kadar güzel. Reis reis. Oğlum bir git lan, bana bulaşma. Ukrayna. Ukrayna. Bir git. Terörist al. Oh. Oh. Oh, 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 oh. <clears throat> Uy. Çok ucuz kurtulduk. Bizim hemen gelişmemiz lazım. Hemen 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 gelişmemiz lazım. Erol Egemen. Git buradan. Allah Allah, ne oluyor? Oh. Allah kahretsin, küçükleri toplayayım derken öldüm. Ne kadar noobum ya. Mezarcı. Götürdüm. Enes Batur'dan esinlenmiş. Hatta özenmiş. Oha, ne biçim şey lan bu. O bir girelim bakalım içine. Oo. Abi. Seni yerim lan ben. Yer miyim ben bunu? Eşit miyiz yoksa? Eşitiz. Ben biraz dur gelişeyim. Geliyorum oğlum sana. Sana geliyorum. Abi o beni yer mi? O beni yiyemez. Ama herkes beni yer. Aslında yanlış söyledim. Allah kahretsin, hemen öldüm ya. Hemen öldüm. O nereden çıktı lan? Bunun adı neymiş? Oo. <laughs> Oğlum Mars bu kadar değildi. Fitledik Mars'ı.
Aa, oğlum. Oğlum o gün de bu vardı. O gün de oynuyordum. Ama videoda değildi tabii. Allah kahretsin. Niye ben hep yeniyorum? Niye beni hep yiyorlar? Niye? Niye? Şöyle adam gibi oynasak. Allah kahretsin. Bir daha ölürsem artık yeter. Ölmeyeceğim abi, yeter ya. Herkes beni yeme peşinde yani. Çok mu etim var? Allah kahretsin ama artık. Oh bu da yedi. Oh yedi. Oh yedi. Oh yedi. Türk değilse de oh yine de yedi Türk. Arada Türk. Oh canıma. Canıma da değsin lan. Neyse hadi biraz gelişelim ya. Ortak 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 ortak. Ortak ortak. Ortak. Hadi benim malım ya. Neyse şunları ye geliş. Up tamam. Tim. Tim. Adam Facebook olmuş. TTA. TTA bittin oğlum sen. Bittin oğlum sen. Mars sen de bittin. Ananı kaç. Evimizi yiyecek şimdi. What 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 what? What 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 what? Dile bak dile. Ay, gidiyordum. Hop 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 hop. Fitleyin beni, fitleyin. Evet, şu an iyi geliştik gibi. Abi TYT Sirius ne ara? 9. oldu. Biz buna girersek ne olur? Ölürük. Bunu alabilir miyiz biz? Alırız ama. Evet. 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 Abi şu an şu şeyi atacak ve biz de gideceğiz mi? Yedik. Pro oğlum bittin. Abi. Abi. Ben niye oraya girdim, patladım. Allah kahretsin beni ya. Öyle ama öyle. Neyse bir adımızı değiştirelim. Adımız fitleyecekler mi? Fitle beni. Bu fitleyemez oğlum. Fitle beni. Ana ben fitledim lan. <laughs> Adamı resmen besledik resmen zaten. Ne yapma? Bagar yok. Ya Allah'ım ben neden böyle oluyorum? Ölüyorum. Allah'ım ya. Manyak mıyım neyim ben ya? Ay beni nah öldürürsünüz. Gelin hadi bakalım. Gelin öldüremeyeceksiniz ya. Fitle beni fitle. Fitle beni fitle. Pro girl. Pro girl beni fitle. Pro girl beni fitle. Fitleyin beni. Beni fitleyin. Allah kahretsin yeter ama ya. Yeter ama ya. Yeter. Oğlum şimdi çok güzel oynayacağım lan. <sighs> Elimi alıştırdım. Abi onu yiyemedim. Ortak. Ortak. Allah kahretsin lan direkt kendimi verdim. Ben onu fitleyecektim, o beni fitleyecekti aslında. İlk ona giremeyeceğiz mi bir kere? Bir kere gireyim. İlk ona girmeden bu siktiminin sandalyesinden çıkmayacağım lan. Abi, abi bu ne? Bu ne? Oha. Nusaybin'miş adamın adı. Abi Nusaybin küçüldü. Küçük Nusaybin. Şanlıurfa Spor. Fitleyin oğlum beni, fitleyin. Kral. Kral ilk ona girmemiş. Girememiş. Girememiş. Yani bu kadar adam var. O mu girecek? Bakıyorum o da girmiş bile. Oğlum bir ben giremiyorum şu ilk ona. Allah cezasını versin böyle şeyin ya. O kadar adam öldürüyoruz. Geliyorlar. Kocaman şey atıyor kendine. Ölüyoruz. Neyse hadi fitleyin bir o e a e a. E a korktum senden. Biraz önce küçücük yakalamaya çalışıyordum. Şimdi ama hayvan gibi. Oo fitlendik herhalde. Bilmiyorum.
Abi şunları yersem çok güzel olur. Kendimi bırakırsam ama öleceğim. O yüzden olmaz. Abi burada tık kapana mı kısılacağım? Sen beni öldürmüştün herhalde lan biraz önce. <laughs> Küçüldü. Abi buraya gitmeyek yoksa sıkıştıracaklar orada. Benim de kaçacağım yer yok. O yüzden de boku yeriz. Kaçıyor. Aslında o beni yer ama kaçıyor. Seni seviyorum lan. Abi bu adam atacak şimdi. Biz de yenileceğiz. İmdat. Help me. Help me. Kaçmamız lazım. Şimdi atarsam küçüleceğim. Belki yiyemeyeceğim. Oha adamlara bak ya. Abi kaç buradan. Kaç. Lanetli burası. Abi yiyeceğim artık sizi, yeter. Giremiyoruz biz soktuğumun ilk oyununa ya. Abi göt tırtır gel lan buraya. Fliple beni. Yoksa ben seni yiyeceğim. Son anda abi. <laughs> Gidiyorduk yoksa. Abi bu bizi yiyecek. O yüzden kaç. Seni yiyeceğim lan ben. Ben bunu yiyeceğim. Abi Allah kahretsin beni. Beni Allah kahretsin. Abi çok güzel kurtulduk orada ama Allah kahretsin. Ben niye öyle? Sağlam ortak ortak. Nasıl şey veriyorduk abi, ben onu bilmiyorum. Abi zor kurtulduk biz.
Abi fitle beni ya lütfen fitle. Fitle ortak. Seni yiyeceğim oğlum ben. Ya bak seni fitledim. Sen de beni fitleseydin keşke de. Adam fitledi de. Bu ne? O tak. Hadi bir ortak. Oha abi. Dönüşmüşüz. Buna dönüştük. Buna dönüştük. Skinimiz değişti oğlum. Paralı değil miydi? Abi kaç bundan kaç. Bu kesin VIP oldu rip. Ortak. Ortak bak ortak. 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 Ortak lazım bize şu anda. Ortak lazım bana. VIP oldu rip. Abi ama bu da çok şey ya. Oğlum adam. Ne yapmış kendine? Neptün'e gel lan buraya. Tamam ben Neptün'ü yediysem ben de seni yiyebilirim. Abi oha. Korktum. Oğlum seni yiyeceğim harca dego. Kaçma. Norsin seni de yerim lan. Abi tamam. 259 olduk şu anda. Güzel. Şunu da yersen güzel olur da. Götse. Bir tamam, muhteşem şu anda. Ahmet HT gel lan. Veya seni yiyeceğim. Sen beni yiyordun oğlum.
Abi Götze olmasa orada. Adam çok defansif oynuyor ya. Bir güzel yaptık orada da. Jagi'yi mi beslemiştik biz orada, hatırlamıyorum. Allah kahretsin. Ben malım ya. Ben yemin ediyorum malım ya. Abi o benden büyük mü ya? Ben de onu yiyeceğim diye atladım. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. Bir şey daha söylüyorum. Eğer videoya 5 ile 10 arasında bir like gelirse yeni videosu, yeni bölümü aynı anda gelecektir arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.